Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? The bridge oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlere yeni bir videomuz, yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugün e, The Bridge oynuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Arkadaşlar bu arada kanalımızdaki bu videoyu ya da sevdiyseniz ya da kanalımızı takip ediyorsunuz uzun zamandır.
Kanka aşağıda adam.
Uzun zamandır demeyelim de yani kanalımızı abone olduysanız çok ama çok teşekkür ederiz. Ve şu an bu videoyu izliyorsanız abone olursanız mükemmel olur.
Açtığımız kanal arkadaşlar, gel, e, desteklerinizi istiyoruz. O yüzden gösterime kadar kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle.
Şu an kırk abone olduk. kırk aboneye ulaştık.
Kanka attım onu aşağı. Kanka, arkadaşlar bu arada bu oyun modunun ismini de size de söyleyelim hemen. Arayanlar olur çünkü. Ee, modun ismi arkadaşlar The Bridge.
Ha, bilmeyen yoktur aslında bunu.
Kanka ikisi de yere atladı salak gibi.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ederiz. Kanalımız kırk aboneye ulaştı. Yani çok ama çok teşekkür ederiz.
Yani desteklerinizi gösterdiğiniz için.
Yani aynen. Tabii ki de iki, bu arada biz hiçbir zaman video aksatmayacağız bu arada. Her iki günde bir videomuz gelecek.
Aynen arkadaşlar. Hiç videolarımızı aksatmadan sizlere iki günde bir içerik sunacağız.
Arkadaşlar bence bizim kanalımız en yani en iyi kanallardan biri bence yani Minecraft çeken, çünkü bir de bunun render falan var arkadaşlar. Hepsi uzun süren işler. Bir de biz böyle her gün çekiyoruz, bir de bunun montajı sürüyor. Yani ne bileyim yani Beytullah daha iyi bilir aslında da.
Aynen arkadaşlar. O yüzden emeğe saygı olarak.
Beytullah'a sorarsak montajı ne kadar sürüyor mesela Beytullah?
Kanka kırk dakikamı aldı. Ee, en son çektiğimiz böyle on dakika on beş dakikalık videolar kırk dakikamı alıyor. Bir de daha fazla da sürüyor bazen.
Bazen çok montaj yaptığı için Beytullah şey böyle bir saatten fazla sürebiliyor.
Yani çok fazla yani geçiyor hatta arkadaşlar bazen. O yüzden yani emeğe saygı niyetine kanalıma yani kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Daha yeni açtık arkadaşlar. Dün ilk videomuzu attık. Zaten ama size göre iki, iki gün önce oluyor çünkü bu video yani yarın yayınlanacak.
Aynı gün yani videonun atıldığı günden itibaren çekilmiş bir video oldu.
Aynen. Videoyu bugün attık. Bugün videomuzu çekiyoruz. Yarın da bir gün oluyor sanırım. İki gün mü oluyor lan? Kanka benim matematik biraz bozuk ya.
Kankacığım gel hemen.
Kanka.
Yan taraf.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yani istediğiniz son oyuncudan veya Crafterize'dan istediğiniz modları bize yazarak isteğinizi belirtebilirsiniz.
Al kanka. Yetmedim kankacığım. Saldır.
Sizlerin isteklerinizi öneme alıyoruz. Yorumlara yazarak bize isteklerinizi gösterin.
Ya bir tane vurdum kanka.
Ya da Discord'umuza gelin. Bize özelden yazın yani.
Ben daha vurdum. Helal be.
Discord sunucumuzda aşağıdaki linkte var arkadaşlar.
Aynen aşağıdaki linkten bulun arkadaşlar. Discord linkimizi hatta yorumlarda sabitlerim arkadaşlar. Ben giderek Discord'umuza da abone olabilirsiniz.
Discord'a abone olmayı
Çünkü çok yakında daha güzel içerikler de geliyor yani. Discord'dan hemen videolardan haberdar olabilirsiniz. Aa, gol yedik.
Ben Discord'da bu arada Discord'da etkinlikler yapmayı düşünüyoruz ara ara.
Aynen böyle ara ara güzel etkinlikler düzenleyeceğiz arkadaşlar. Yani ee, Turnuva falan o tarz bir şeyler düşünüyoruz.
Arkadaşlar eğer çok büyürsek böyle bin aboneye ulaşırsak bin aboneye ulaşırsak arkadaşlar bir tane dünya açacağız ve dünyada sizlerle birlikte survival oynayacağız arkadaşlar.
İsterseniz siz de gelin sunucumuza yapalım. Yani isterseniz tabii böyle bir etkinlik gerçekleştirebiliriz.
Discord'umuzda olanlarla. Yani canınız istiyorsa yapalım. Kanka seni herhalde Discord'dan biri arıyor.
Kanka benim... Aynen ya. Şu an gördüğünüz gibi videomuza devam ediyoruz.
Demin bir aksaklık olmadı da arkadaş aradı bir tane bizi. Onun için videoyu bir aksattık.
Aynen ondan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldık. Bu arada adam düştü kendi. Yo, düşmemiş.
Yani altta var kanka, altta kaldı o. Bir tanesi de öldü kanka.
Alttaki, alttaki düştü bu arada.
Kanka kanka o zaman kanka.
Arkadaşlar şu an
Sen hiç rahatsız etme alsana kanka.
kanka hemen alayım. Kanka al.
Adamlar geldi. Arkadaşlar biz biraz noob olduğumuz için açıkçası.
Bakmayın arkadaşlar. Aa,
Kanka bir de bir şey diyeceğim. Haritanın içinden geçildi. Şu haritaya bak abi. Hep de bize geldi bu arada.
aynen ya arkadaşlar.
Hep bizim üstümüze geldi. Bize taktik oldu.
Arkadaşlar bu, e, bu haritada oynayan kişiler çoğu blok makrosu açıyor ya. Hiç sevmiyorum. Ey adam atacağım derken ben de düştüm. Arkadaşlar blok makrosu kullanmayın lütfen. Yani makro işlerine bulaşmayın. Çünkü makro hiç iyi bir şey değil ya.
Abi insanların haklarına giriyorsunuz. Yani makro kullananlar bundan başka bir şey yapmıyor. Sizlere söyleyeyim bu arada. Yani makro özenmeyin. Özeniyorsanız özenmeyin abi. Kanka valla güzel kazanacağız inşallah.
Aynen.
Comeback is real kanka.
Alacağız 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 bu maçı. Alacağız, kıracağız, patlayacağız.
Hadi.
Devamını getirmeyelim.
Bab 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 kanka baba baba dedim de.
Bu telif yiyoruz. Neden neden kanalı bıraktın?
Kanka vallahi.
Diyorum müziklerden telif yiyoruz. Adam geldi.
Kanka ben girdim.
Ay öldük ya. Ha güzel lan. Var ya bir saniyeyle kurtardın kanka. Bir saniyede gol attın hemen.
Ya kanka yani beni biliyorsun, ben Süpermen olduğum için.
Son saniye atmasam var ya.
Kanka ben Süpermen'im kanka, biliyorsun zaten beni. <laughs>
Ya aynen ya. Süpermenlere güvenin her zaman.
Kanka biraz hayal şey oldu da.
Hmm, çaktık adamlara kanka koş. Ay nasıl attı bu ya?
Kanka hayal ürünü yapıyoruz.
Artist hareket çekiyor bana kanka, şunlara bir şey de adamın asabını bozmasın.
Alo Fuat abi, ne yapıyoruz abi? Fuat abi. Kanka ikisini de ke kesiyordum ya.
Birini uzaya yolladım.
Birini kanka gördüm de. Kanka abi abi bak bu oyun okla oynanır abi. Kanka biz bu oyunu sadece okla kazanacağız bak.
Ay ya. Videonun başlığında ay yapalım mı kanka?
Hey! Yapak kanka.
Ay, gittik yine. Öldük.
Arkadaşlar maçın içinde video başlığı buluyoruz yani. Nasıl kanka? Çok yaratıcıyız bu arada biz. Hayır kanka hayır atla.
Ben atlayacağım.
Helal be.
Atladım vallahi atladım. Geriye gol attı. Hadi bakalım.
Beyto ve J R gol attı ve maçımızı kazandırıyor bize Beyto.
Arkadaşlar bu anda
Beyto zaten Ronaldo olduğu için arkadaşlar her yere giriyor valla.
Arkadaşlar yakında Craft Rise da geliyor. Unutmayın. Craft Rise da biliyorsunuzdur.
Bilmeyen yoktur zaten. Sonoyuncular yani oynayanların hepsi de Craft Rise'ı biliyor.
Ay! Sıfır kalmıştı ya.
Evet arkadaşlar, ikinci roundda görüşmek üzere. Hemen ikinci roundumuza geçelim.
üç saniyemiz kaldı gördüğünüz gibi ve başladık. Şimdi hemen bir envanter düzenimi yapayım diyeceğim. Yaptırtmıyor. Nasıl blok koymaya?
Kanka ne yapak? Kanka gir gir gir. Aga be.
Ay kanka geliyor geliyor. Hep de ay diyorum ya, alıştım.
Abi en ya.
Kanka önümü bile görmeden saldırıyorum. Gel geldi bunlar. Helal. The Beast'e gol at arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Abone olun.
Sen yani. Arkadaşlar yani abone olmayan da ne bileyim artık bu kanala yani. Her gün, her gün değil de iki günde bir video geliyor. Hem de güzel montajlı kaliteli video. Yanlış mıyım kanka?
Aynen.
Abi daha ne istiyorsun ki? YouTube'da da zaten olması gereken bu değil mi? Kaliteli video çekiyorsun abi.
Aynen arkadaşlar. Yani sık sık video atıp sizleri eğlendirmek, güldürmek ve ihtiyaç, yani oyun ihtiyacınızı karşılıyoruz yani. Öyle düşünüyorum ben.
Arkadaşlar mesela bu arada YouTube izleyenlerin çoğu kişi cezalı oluyor. Yani cezanız varsa böyle cezayı cezanızı için bizi izleyin abi. Yanlış mıyım?
Nasıl yani?
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Biz bu videoya, yani bu videolara o kadar emek veriyoruz ki neredeyse Beytullah'la günümüzü geçiriyoruz abi.
Kanka adam blok makrosu. Kanka adam blok makrosu.
Kanka bir şey diyeceğim.
Aldım. Efendim kanka söyle önce.
Kanka biz e, yani bu videoları çekmek için bütün gün seninle takılmıyor muyuz ya da eğleniyoruz değil mi? Biz bütün gün seninle takılmıyor muyuz neredeyse yirmi dört saat neredeyse. Yani on saat takılıyoruz kanka değil mi seninle?
O kadar değil de yani bir üç dört saat birbirimizle kesin takılıyoruz.
Ondan daha fazladır kanka. on ikiden giriyoruz akşama kadar, sonra bir de akşam da konuşuyoruz kanka. Yani akşam oluyor.
O kanka öğle yemeklerini falan sayarsak.
Bak kanka şöyle oluyor, bak anlatayım. Hatta bugün olan olayı anlatayım. Kanka bugün hani şey oldu. Bugün tam günümüzü anlatıyoruz bakın arkadaşlar. Ee, şimdi
Kanka adam hıp, hıp hızlı koşuyor kanka, hile ya. Üf.
arkadaşlar şimdi mesela Beytullah'la sabah on ikide girdik Discord'a, konuştuk, oyun oynadık.
Hile.
Sonra Beytullah biz ikiye kadar yani işte ikiye kadar oyun oynadık kanka. Sonra e, oyundan çıktık, biraz video seyrettik birlikte kanka. Yani YouTube işlerini falan hallettik. Discord'a baktık falan. Bir şeyler hallettik. Sonra sen, sen çıktın kanka. Şey dedin, bir şey dedin de onu anlamadım pek. Ha, Xbox oynayacağım dedin kanka. Sonra zaten akşam da birlikte olduk kanka yani. Hani ikide yine geldin kanka sen. iki değil de üç dört gibi geldin kanka. Sonra yine yaptık. Yoruldum lan, daha anlatmayayım. İşte kanka biz yani beş altı saat vardır kanka bizim geçirdiğimiz seninle. Zaten yani beş kanka benim zaten oyun oynama zamanım kanka benim oyun oynama zamanım dört saatse yani dört saatten fazla konuşuyoruz yani.
Aynen kanka yani. Yani arkadaşlar yani durum
O net. Kanka son anda girdim.
Kanka gitti ya. Ha güzel.
Son anda girdim. Ne oldu biliyor musun?
Bir de geldi.
Bir canım kaldı kanka. Videoda montajı yaparken görürsün kanka. Bir canla girdim son. Adam blok makrosu orada.
Arkadaşlar bu arada montaj bana ait yani. Kanka bu adam hile ya.
Montajı Batman yapıyor.
Vallahi hilesi ya.
Kanka adama bak. Bütün yani sağ taraf mı sol taraf?
Kanka yarın blok makrosu var bunun bu arada. Anlamak isteyen banlansınlar, banlasın arkadaşlar.
Kanka ismini vererek de ismi Albur arkadaşlar.
Ben yana
Abi alttan bak direkt giriyor abi o zaten. Alttan hep giriyor abi. Kanka bak bunda da bir şey var ha.
Ne oldu? Beni mi buldun karşında? He?
Kanka bu Kanka sıkıntılı ya.
Ay, aşağı düştüm.
Abi bizi sinir ediyorlar abi işte. Kanka son.
Allah.
Abi çıldıracağım ya.
Arkadaşlar şunu lütfen banlayın.
Kanka yetiştiler.
Lütfen ama lütfen banlayın arkadaşlar.
Kanka sen o sol taraf tutma bence ya.
Kanka sağdan tutuyorum ben.
Çok aklımdadır.
Ne oldu? Beni gördün. Ay ya abi hile bu ya.
Kanka girdim.
Ya report, report, reportlasana bir kanka.
Hadi bakayım. Ya boş ver ya. Uğraşamam şimdi. Da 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 da.
Kanka ama yine daniskasını yapıyorlar ya.
Bak bak da da da.
Banlayın arkadaşlar.
Kanka.
Şuna bak yedi de diyor lan.
Yo.
İşte bu kadar.
Evet arkadaşlar, bu kazanmanın yani sevincine bir gidin abone olun, bir de yorum yazın, bir de like atın. Daha ne istedik arkadaşlar biz sizden.
Ne kadar win yazın bak. W I N yazın arkadaşlar. Bakalım.